Evet vefat etti. Morgun önünde bekliyorum. Dün aslında bir umuttu. Bir umuttu. Doktorlar dedi ama ya umut ba umut dedik ama bilmiyorum ya konuşamıyorum artık. Dediğim ki. Dün aslında anne de anne sütü için umutlandım. Ben kendi açımdan umutlandım. Doktorlar aynı dedi. Yatırdığın gibi duruyor dediler. İlerleme yok. Abi kendi kendime umutlandım. Rabbül Alemin dedim bunu verdi bize. Başka bir şey diyemiyorum ki. Peki şu an annemin durumu nedir? Ya bir evladından iki sefer haber alıyor ya bir ölü. Bir daha öldü. İki defa. İki, i̇ki defa. Yani. Ya Rabbül Alemin'e havale ettim ben ya. Oradan da devam edecek. Bu olayla ilgili sizden özür devlet yetkilisi falan oldu mu size ulaşan? şu anda bir süreç işliyor. Onun için bir şey demeyeyim ben de. Bir, bir buçuk saat önce aradılar. Ee, durumu kötü dediler. Biz kalp masajı yapıyoruz. Daha hastaneye gelirseniz dediler. Ondan sonra çıktık. Beş dakika kalp masajı yaptım de Döndüremedim hatta hayata. Takdir ilahi alacağı nefes bu kadarmış.